Merhaba arkadaşlar, kanalımıza bugün D L S iki bin yirmi bir oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar biz ilerledik. Ee, size takımımızı gösterelim. Annemin te- annemin eski telefonuydu, ben aldım. Ama bizim tabletimiz var, onda gerçek hesabımız var. O da çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Bunu da bu kadar kasabilirim arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, transferlere gidelim bakalım. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Ben hem de yani param az alamam arkadaşlar. Onun için hemen maç yapalım. Napoli ile yapıyoruz ve Insigne, Koulibaly, Manolas var. En iyiler, en iyileri arkadaşlar. Şimdi bakalım üf arkadaşlar. As, PES, PES var ama bence e, Koulibaly de var PES'te. Ama PES değil bu arkadaşlar. D L S iki bin yirmi bir. Ama yirmi, D L S yirmi bir diye gösteriyor arkadaşlar. Siz yüklemek istiyorsanız D L S yirmi bir yazın. iki bin yirmi bir yazın. E, pardon. Çıkar arkadaşlar ve serbest vuruş. Şimdi arkadaşlar bu iyi vuruyor çok. Onun için bunu verdik. Şimdi ortamızı yaptık. İçeri pas ve gol geliyor ve gol. Napoli karşısında Türkiye bir sıfır. Bu arada arkadaşlar siz hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Yarın Fenerbahçe maçı var. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim. Aldık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz ama alamadık. Arkadaşlar Fenerbahçe'de e, takımın adı çünkü Türkiye koymamıştım. Ama Türkiye maçı var. Cebeli Tarık Türkiye maçı vardı ya arkadaşlar. altı sıfır yendiğimizin şerefine Türkiye şey yaptım arkadaşlar. E, takımın adını. Şey galiba teknik direktörümüz adı Victor Pereira. Çünkü şey arkadaşlar takım yönetimine girelim. Değiştirelim mi? Değiş de, yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Ee, girelim yeniden. Şimdi arkadaşlar e, şuna bakalım, değiştirelim mi? R B var mı bizde? Evet arkadaşlar. C B R B'de oynar mı? Onun için de kasaya geleceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi kaleci e, verdik pasımızı Travis'ke. En iyi savunmamız bizim. Top, topuk pas atabiliyor ama hiç düşünmüyor topuk pası. Yani bence saçma. Ama böyle özel yani güzel topuk topuk, topuk pası atarsa e, iyi olur.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz hatta arkadaşlar. Gördüm orada atak. Boş. Boş arkadaşlar. Ee, gördüm orada. Şurada da bir tane boş adamımız var. Ona verdik. Yaptı ortasını. Vurduk ve vuramadık Koulibaly'ye. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Vurduk. Kaleci değil ve dışarıda. Victor Pereira'nın hali ve bizim değişikliğimiz. Arkadaşlar Da Costa'yı çok seviyorum ama güçsüz yani, böyle altmış dörtlük. Ama yani güzel arkadaşlar. Benim yıldızlarım. Arkadaşlar iki maç iki maç yapacağım, bitecek arkadaşlar. Çok kısa sürebilir çünkü e, ben yeni kanal açtım. Yeni videom. Kusura bakmayın. Yani iki maç yaptığım için. Gördük orada arkadaşlar. Şimdi Longstaff verdi pasını. Hamilton ama Koulibaly. Yine Koulibaly, yine Koulibaly. Şimdi bastırıyoruz arkadaşlar. Jax'e girmeyeceğim. Zaten bitecek maç, kalecimize dönecektik. bir sıfır Taval'in sekizinci dakika golüyle e, şey gol yeniyoruz arkadaşlar. Şimdi Insigne müthiş pas. Insigne verdi pasını Martens. Martins gidiyor. Da Costa. Ama yine kaptırdı, yine aldı. Hamilton, Hamilton bastırıyor arkadaşlar. Hamilton bastırıyor. Şimdi alamadı. Taval bastırıyor. Arkadaşlar Insigne Koulibaly varsa bu iş bitmiştir diyorlar. Gördük orada. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz ve arkadaşlar pasımızı verdik ama geçmedi. Çok az kaldı arkadaşlar. Biraz kötü oynayabilirim. Şimdi gördük orada. Şimdi gördük orada. Orta yaptık ama vurdu. Kaleci. Meret. Şimdi arkadaşlar e, bastırıyoruz. Arkadaşlar şimdi Napoli'yi bir sıfır yeniyoruz. Ruben Martinez. Şimdi kalecimize döndük. Kalecimiz bitti. Hamilton, Hamilton müthiş pas. Yetişirse gol olabilir. Ama kaleci açılıyor. Vurabilir mi? Hayır. Uzaklardan bir vuruş. Gol biraz ters açı arkadaşlar. Terse gitti. Ben böyle goller çok atıyorum arkadaşlar. Yani hava atmış gibi oluyorum ama arkadaşlar hava atmıyorum. Siz de inşallah böyle güzel oynuyorsunuzdur.
Arkadaşlar takım güzel kötü olabilir. Arkadaşlar biliyor musunuz Trubisky yani kaptan gelmedi arkadaşlar. Şimdi kaptan geliyor ya Agüero falan. Mesela abim Agüero gelmişti. Agüero seçti. Bana hiçbir şey gelmedi. Hemen takıma baktım. Trubisky var. Ben onu kaptan seçmemiştim. Çok üzülmüştüm kaptan gelmedi diye. Diken ve gol.
Ben de zannediyorum ki hikaye okuyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, annemin sesi gelmiş olabilir. Şimdi Napoli'ye bir sıfır yendik arkadaşlar ama iki, evet kusura bakmayın. Kafam karıştı. Şimdi kaçları aldık. Arkadaşlar şu anda e, yarı finaldeydik ama Türk kümedeyiz arkadaşlar. Takım yine onların çöp. Yani yani çöp değil de belki siz de oynayabiliyorsunuz karşımızda. Yani kötü. Siz de olsanız bence takımınız kötü. Ama benim benimki kadar, evet, benim benden güzel yani arkadaşlar. Resmen altmış sekizlik kalecim var. Benim altmış altı. Senin L B'n altmış bir arkadaşlar. Benim L B'm elli üç, yani iyi olabilir arkadaşlar. Onun için kötü demeyeyim yani ama bana Emre Belözoğlu'ymuş arkadaşlar. Ben eski okumuşlar annemin telefonundan. Bu oyunu çok seviyorum. Size tavsiye ederim. Şimdi başlattık arkadaşlar. Orada boşluğu gördüm. Ee, şimdi verdik pasımızı. Verdik pasımızı. Çok güzel atak yapıyoruz ama anlaşmazlık oldu. Yeniden aldık. Gördüm orada arkadaşlar. Gördüm orada arkadaşlar. Yaptık ortayı. Vur. Ve gol arkadaşlar. Dakika kaç bakalım. Arkadaşlar bakalım dakika kaçta atmışız. Dakika bir gol bir mi geliyor? Dakika beş. Ay dakika yedi. Gol yedi, gol bir. Kafam karışıyor arkadaşlar. Dakika, dakika bir gol bir var ya. Ben de dakika yedi gol yedi diyorum arkadaşlar bazen. Böyle kaçta dakika. Gördük orada şimdi boşluğu. Müthiş boşluk gördük. Şimdi yaptık ortayı. Ve gol mü geliyor? Ve gol mü geliyor? Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada demeyi unuttum videonun başında. Yani ben kendimi kızıyorum arkadaşlar. Size ne demeyi unuttunuz diyorsa video like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. on bin like bekliyorum. İlk videomun şerefine. Aslında beş bin, beş bin like de olabilir ama abone olun arkadaşlar ya. Çok üzülüyorum. Gerçekten sizin için uğraşırız böyle ama siz abone olmuyorsunuz. Çok üzülüyorum. Abone olun lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel bir mesela güzel bir adam gelsin Türk. Hemen alırım ben. Arkadaşlar e, tabletteki hesabımız da var şimdi. Onda hep Türk gelmişti. Bir tanesi iki çelik gelmişti. Abim paramız e, e, böyle çok güzel şeyleri biriktiriyorduk. Abim de alma dedi. Ben de ondan habersiz aldım arkadaşlar.
Bir şeyler dedi.
Ne ya?
Kısmı on, on beş ya ses. on beş ya ses.
O kadar uğraştım. Niye ben sesini kapattım?
Ama
Sesi kapalı izleyemez misin? İzlersin. Of. Ay.
sen video çekeceğiz diye biz konuşmayacak mıyız da?
Konuşalım.
Evet.
Gibi bir